Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel, Sen Çal Kapımı dizisiyle herkes tarafından çok sevildi ve bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte aşk yaşadılar ve aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış e, ve bizler de onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yazıp bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.